Herkese merhaba. Bu videoda bir önceki videoda kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız bir önceki videoda uygulamamız şu noktadaydı. Yeni e, liste elemanları ekleyebiliyorduk. Daha sonra bunları editleyip işte çıkartabiliyorduk, listeden silebiliyorduk. Silmeden önce onay soruyordu. Bunun gibi özellikleri vardı. Şimdi burada e, daha sonraki videolarda yapacağım dediğim bir iki tane e, ekleme yapmamız lazım. Birincisi, bu haliyle çok basit bir uygulama. Buna bir detay ekranı eklememiz lazım. Onu nasıl yapacağımızı göreceğiz. Ee, ve burada NavigationView adı verdiğimiz yeni bir konsept e, kullanıyor olacağız. Bu yukarıdaki Edit ve Add butonları da bizim oluşturduğumuz sahte bir e, beyaz alanın üzerinde yer alıyorlardı. Bunları da yine NavigationView e, çubuğunun, tepedeki o çubuğun içerisine gömeceğiz ve böylece burada yaptığımız o yükseklik şeyleri hatırlarsanız şeyi büyüttüğümüzde font büyüklüklerini bir önceki videoyu seyrettiyseniz e, bunları büyüttüğümüzde mesela buradaki yükseklik statik olduğu için burada mesela daha da büyütürsek mesela iç içe geçiyordu. Bunların önüne geçmiş olacağız. E, ve daha iOS tasarım prensiplerine uyan düzgün bir uygulamamız olacak. Fakat e, kodlamaya geçmeden önce şöyle bir şey yapalım. Şu Navigation Bars e, konseptini bir Human Interface Guidelines'dan görelim. Apple'ın dediğim gibi böyle bir rehberi var. Her videoda bahsediyorum. Şöyle çok kısa Navigation Bar ne işe yarıyor, Navigation sistemi? Ona bir bakalım. Öncelikle Navigation sistemini anlatacak olursak Navigation sistemi şöyle çalışıyor. Navigation kendi içerisine bir deste halinde farklı farklı view'lar, bizim ekran diye tabir ettiğimiz bütün ekranı kaplayan view'lar alabiliyorlar içerisine deste halinde. En başlangıçta birinci e, view oluyor. E, bizim de zaten liste uygulamamızda ilk en başlangıçtaki ekran bu liste ara birimi olacak. Daha sonra ben burada bir şeye bastığım zaman bu bir detay ekranına kayıyor. Yani ekrandan böyle bir sağ, sağdan sola doğru bir kay, kayma oluyor. Yeni bir ekran geliyor ekrana ve yukarıdaki e, Navigation View'un bir çubuğu var en tepede gösterdiği. Bu çubuk içerisindeki controller'ın durumuna göre arkasını geriye dönüş bir butonu çıkartıyor mesela devam controller'ı ise. İsterseniz böyle sağ üstte sol üstte farklı butonlar ekleyebiliyorsunuz. Ve içerisinde bir tane başlık alıyor. Başlık gösterebiliyor. E, SwiftUI'de henüz buraya böyle custom bir view koyma e, desteği yok. Fakat U I Kit'te var. Onun yerine sadece buraya bir başlık yazabiliyorsunuz. SwiftUI'de böyle bir kısıtlama var. Muhtemelen bir sonraki sürümde buraya da e, kendi özel view'larımızı koyma e, e, imkanı Apple bize sağlayacak diye düşünüyorum. Çok fazla detaylandırmadan şöyle bir hızlıca bir bakalım. E, Navigation Bar'ın ne olduğunu burada anlatıyor. İşte mesela burada diyor edit ve done butonu koyabilirsin diyor ki biz bunu zaten kullanıyoruz. Bunu e, koyacağız. Onun dışında işte split view dediğimiz bir kavram var mesela iPad'lerde ya da Macintosh'larda. Solda bir şey seçtiğin zaman sağda, solda böyle küçük bir sidebar gibi bir panel var. Orada bir şey seçtiğin zaman sağ taraftaki büyük alanda mesela detay içeriğini görüyorsun. Böylece e, aslında yeni bir ekran kaydırma olmadan büyük ekranın senin faydasını kullanabiliyorsun ve e, sağdaki sağdaki tarafta bir şeyler yaptığın zaman oraya yeni ekranlar pushluyor ve e, yine NavigationView kullanımı orada gerçekleşiyor. Böyle bir şey de imkan tanıyor. Fakat genel hatlarıyla NavigationView şöyle: içerisine aldığı her ekran, yeni bir ekran geldiğinde Navigation View'un içerisine NavigationView şuna bakıyor. Bu ekran sol üst tarafta ve sağ üst tarafta ne tarz butonlar, ne tarz ikonlar gösteriyor ve bunlara basınca ne oluyor? Onları her yeni gelen ekrana soruyor. Ve onlar ne cevap verirse ona göre yukarıda onları gösteriyor ve saklıyor. Yani bir öncekine gittiğiniz zaman o ne e, söylüyorsa ikisi arasında animasyonda bir geçiş yapıyor. Bu e, Navigation View'un halihazırda gelen e, kullanım kolaylığı olan bir özelliği. Buna ek olarak e, Navigation Bar title'ları var. İki tane title tipi var. Bir tanesi standart tip. Böyle e, tam ortada yazıyor. Sol ve sağ butonun ortasında yazıyor. E, ikincisi de büyük tip. Burada da e, sol ve sağdaki butonlar tepede dururken aşağıda daha büyük e, gözüküyor. Bunu iPhone kullananlarınız zaten biliyordur ne olduğunu. E, tabi burada görüldüğü gibi birden fazla da şey konulabiliyor içerisine. E, buton konulabiliyor. Sağ tarafa ya da sol tarafa ekleyebiliyoruz. Onun dışında e, bunu işte prefers large titles ile yapabiliyorsun diyor. SwiftUI'de birazcık daha farklı bu. Şimdi göreceğiz. E, ve burada genel e, tasarım prensipleri var. Çok fazla kontrol koymayın. Hani orası dar bir alan vesaire diyor. E, bir de şeye dikkat etmekte fayda var. E, işte mesela işte bir şeyleri filtreleyecekseniz buraya bir segmented control koyabilirsiniz diyor. Dediğim gibi SwiftUI'de böyle custom view koyma henüz yok. E, işte e, bir de mesela bunun yan çevrilen hali var. Navigation bar'ı telefonu yan çevirdiğinizde alanı birazcık daha kısılıyor. Tepeden daha küçük bir alan oluyor. O yüzden mesela küçüldüğünde eğer büyük bir resim, büyük bir ikon kullanıyorsunuz, onların da küçük versiyonlarını sunmanız gerekiyor diye böyle ufak tefek detaylar var. İşte standart back butonunu kullanmaya e, dikkat edin diyor. Genellikle işte tasarımcılar kendi custom back ikonlarını vesaire kullanıyorlar. Onun da kullanım alanı var, yani o kullanılmaz diye bir şey yok. Fakat işte Apple standart back butonunu kullanmanızı tavsiye ediyor. Çünkü onun halihazırda getirdiği ve e, size fayda sağlayan birkaç özelliği var. Diğer türlü bunları elle yapmanız gerekiyor diyelim ve hemen kod tarafına geçelim. Şimdi bizim uygulamamızda bizim burada bu edit ve add'i düzgün bir şekilde çalıştırabilmek için kullandığımız bir sürü trick vardı. Bunlardan bir tanesi listenin en tepesine beyaz bir e, liste elemanı ekliyorduk. kırk dört diye de böyle yükseklik veriyorduk. Bu kırk dört yüksekliğine göre bu liste elemanları aşağı itiliyordu. Bunu bir kere kaldırmamız lazım. Onun dışında bunun üzerine Bu overlay olarak bunun üzerinde bir e, beyaz bir alan veriyorduk, arka planı background rengi olan ve buna e, edit butonu ve buton koyuyorduk içerisinde, H stack'in içerisine ve öyle devam ediyorduk. Bunların şimdi hiçbirisine ihtiyacımız açıkçası yok. Birincisi şu listedeki color'ı bir silelim. Onu sildiğimiz takdirde liste zaten yukarıya hareket edecek. Onun dışında bu edit buton ve e, sağdaki buton var. Onları kullanacağız. Bu background'a vesaire de ihtiyaç yok. Hemen onu düzenleyelim. Şimdi bütün bu konsept, bu e, overlay, animation vesaire bunların hepsi bir şeyin içerisinde. Ben bunu NavigationView diye adlandırılan bir şeyin içerisine koyuyorum. View block'un içerisine koyuyorum. Şöyle NavigationView diyelim. İkinci bir tane oluşturduğum için e, şey yaptı. Şöyle alalım. Bunu buraya yapıştıralım. Navigation View'un içerisine koymuş olduk. Şimdi Navigation View'un içerisine koyduğumuz zaman bakın bunları zaten aşağı gitti. Yani yukarıya bir durum çubuğu getirdi. Navigation Bar'ın kendi çubuğunu getirdi. Şimdi onun üzerine benim koyduğum edit ve add butonları var. Bunları yukarıya taşıyacağım. Şimdi az önceki guideline'larda şeyi görmüştük. Navigation View'un sol üst köşesine ve sağ üst köşesine buton konulabiliyor diye görmüştük. Hemen onları yapalım. Navigation View'un bittiği noktaya geliyorum. Navigation View şu noktada bitiyor. Ee, ve bittiği noktaya bir e, şey vereceğim. Öncelikle e, navigation bir navigation title ya da navigation bar title, ikisini de verebiliyoruz. Bu eski hali, navigation title yeni hali. Onun dışında bir de şöyle aşağı inersek navigation bar items diyor. Leading dediğimiz önceki demek leading. Trailing sonraki demek. E, sol ve sağ kullanmıyor Apple. Önceki ve sonraki kullanıyor. Çünkü Arapça bir dil de, desteği olduğu zaman e, sol sağ, sağda sol oluyor. Ters değişiyor. O yüzden önceki ve sonraki kullanılıyor. E, şunu seçtikten sonra leading tarafında edit butonumuz olacak. Bunu direkt buradan böyle keserek alıyorum ve buraya yapıştırıyorum. Leading tarafında edit butonum var. Trailing tarafında da benim ekleme butonum olacak. Şunu alıyorum. Şimdi burada mesela e, listenin seçim e, kısmı butonla çakıştığı için yukarıda böyle bir şey kullanmıştık. Button style vermiştik. Buna artık ihtiyacımız yok. Sadece butona ihtiyacımız var. Şöyle butonu da alalım buradan. Trailing'e butonu da koyalım. Tamam, bu ikisini yerleştirmiş olduk. Ondan sonra bu overlay'e hiç ihtiyacım yok. Bunu bu şekilde böyle yaptıktan sonra sonucu görebiliyor olmamız lazım. Şöyle bir çalıştıralım. Sonucu görmedik. Şunu şuraya alalım. Bir üste alalım.
Şimdi geldi. E, tam en dışarıya yapmışım. Navigation View'un üstüne yapmışım. Burada dikkat edilmesi gereken şey, bu title'ı ve şeyi Navigation View'a vermiyoruz. Navigation View'un içindeki şeye veriyoruz. Yani aslında bunu Navigation View'un içerisinde direkt en tepede list olduğu için bunu direkt listede bu şekilde verebiliriz. Bu şekilde çalıştırabiliriz. Yine aynı şekilde çalışır. Böyle daha yukarıda okunaklı oldu. Action Sheet daha aşağıda kaldı. Problem değil, gayet güzel bir şekilde çalışıyor. Şimdi sol taraftaki edit butonu ve sağ taraftaki add butonu aynı şekilde verdiğim şekilde çalışıyor. Bir de isterseniz şuna güzel bir title verelim. Navigation title diyelim. Buna da isim olarak e, bizim Used Games oyunumuzun ismi, şey e, uygulamamızın ismi Used Games yazalım. Bakın, default olarak büyük title kullandı ve uygulamanın tepesine güzel bir bar eklemiş oldu. Şunu şöyle bir çalıştıralım. Evet, Used Games'i görüyoruz ve yeni bir şey ekle dediğimiz zaman burada yeni itemları ekliyor. Sadece burada e, yeni itemları böyle daha farklı bir tasarımla ekledi. Bu e, içerisinde Navigation Bar Items'ın içerisine bir list koyduğumuzda bu şekilde gösterdi. Bunu e, düzeltebiliyoruz. Bunun için listin style'ını değiştirmemiz lazım. List style diyorum. Burada birkaç tane list style var. İşte default list style, plain list style. Bizim kullandığımız plain list style'dı. Böyle farklı liste tipleri kendim de belirleyebiliyorum istersem. Onlara ilerleyen zamanlarda geliriz. Ya da böyle Apple'ın verdiği bazı liste stilleri var. Onları da kullanabiliyorum. Tekrardan projeyi çalıştıralım. Ekle dediğimiz zaman daha önceki kullandığımız sistem. Ve bakın, scroll ettiğim zaman mesela artık yazı barın içerisine girdiği için ben yukarı doğru scroll ettikçe küçük title'a geri dönüyor. Bıraktığımda tekrardan büyüğe dönüyor. Mesela bu liste çok uzarsa burada gereksiz yer kaplamaması için artık scroll ediyorum. Çünkü içeriği görmek istiyorum. Otomatik olarak sistem bana bunu gösteriyor. Edit butonu da yine aynı şekilde çalışıyor. Herhangi bir fonksiyonelde değişiklik yok. Ve böylece Apple'ın da e, tasarım tavsiyesine uymuş olarak rehberine o e, bize tavsiye ettiği noktalara dokunarak e, onları kullanarak çok daha e, kapsamlı, işte yazılar mesela büyüt, büyütüldüğünde bunu destekleyecek şekilde bir e, uygulamamı uygulamaya dönüştürmüş olduk. Onun dışında eğer bazı şeyleri custom yapmaya kalkarsanız daha önceden yaptığımız gibi o zaman ekstra işler yapmak gerekiyor. İşte bunun yüksekliğini falan hesaplamak gerekecekti belki. Bunları yapmamış olduk. Bu şekilde bundan kurtulmuş olduk. Şimdi bu taraf gayet güzel. Buraya kadar herhangi bir sıkıntı yok. Navigation şey ekledik. Ha, ben bunu işte large title istemiyorum vesaire dersem orada Şöyle large title diye şey yaparsanız e, navigation view style diye bir şey var. E, o değil. Navigation bar title display mode var. Burada otomatik derseniz mesela bu bir detay ekranıysa bir önceki ekran nasılsa onunkini e, alıyor direkt. Eğer küçükse küçük, büyükse büyük. Ama burada inline derseniz mesela inline diyelim. Çalıştıralım. Bu sefer artık tepede böyle e, düz bir bar görüyor olacağız. Eğer large derseniz de bizim yaptığımız şey. Şimdi detay ekranında inline kullanacağız. Burada large kullanabiliriz. İşte buradaki tercihlere göre, yani içerisindeki list elemanının tercihine göre NavigationView kendisini ona göre ayarlıyor ve çiziyor. E, bu da tabii e, ilerleyen farklı farklı view tiplerinde e, navigation bar'ın stilini değiştirmemize yarıyor. Bir de isterseniz bu edit ve e, add butonları biraz şey, e, buna şöyle yapalım. <clears throat> Navigation view'un üzerine accent color olması lazım. Accent color'a purple verirsek mesela bunu mor yapması lazım. Aynen. Navigation view'a bir accent color verdik. Ve buradaki butonların da rengi mor oldu. E, bu bir text elemanı aldığı için title olarak içerisinde text elemanı alan versiyon var. Orada da mesela bunun şeylerini değiştirebiliriz. Fontunu vesairesini değiştirebiliriz. Bu şekilde güncelleyebiliriz. Fakat şimdilik onlara gerek yok. Şimdi detay ekranına gelelim. Ben istiyorum ki burada bir oyun elemanına bastığımda e, yeni bir detay ekranına gitsin ve bu detay ekranında şimdilik sadece oyunun ismini yazacağız. Fakat bir sonraki videoda bir form çıkartacağız ve oyunun e, işte adını, e, fiyat cinsinden değerini düzenlemeyi göreceğiz. Daha sonra ilerleyen videolarda işte ürünün fotoğrafını çekip ekleme falan gibi e, ürün modeline yeni eklemeler yapacağız. Fakat şimdilik sadece önce detayı gitmeyi görelim. E, Navigation View'dan e, bir ekrandan başka bir ekrana gitmenin yolu NavigationLink dediğimiz bir e, yine view tarafından yapılıyor. Eğer herhangi bir noktada, çünkü baştan tanım yapmamız gerektiği için e, baştan e, bir item'a basıldığında bir yere gidecekse onun içerisine bir NavigationLink koymamız gerekiyor. Navigation Link'te de nereye gideceğini içerisine ihtiyacı olan data ile birlikte verebiliyoruz. Mesela şimdi biz şurada Game List item'a basıldığında bir yere gitmesini istiyoruz. O yüzden buraya bir NavigationLink elemanı koyuyorum ve NavigationLink elemanı içerisine destination alıyor. Buna bir destination vermem lazım. Hemen destination yazalım. Bu nereye gitsin? Text diyelim ve Game'in ismi olan bir yazıya gitsin. Böyle bir view'a gitsin. Bu tarafı, bu taraf tamam. Daha sonra bunu böyle e, bir süslü parantez içerisine alıyorum ve bunu buraya gömüyorum. Bu kadar. Yani e, nereye gideceğini söylüyorum. Şimdi ikinci bir ekran yaptığımda, custom bir view yaptığımda e, onun ismini yazacağım ve alacağı parametreleri vereceğim. Buradaki oyunu paslayacağım, başka şeyleri paslayacağım, ne gerekiyorsa. E, ve tıklandığında, yani bu navigation link'in içerisine ne koyarsak ona tıklandığında bu navigation link aktif hale geliyor. Şöyle bir çalıştıralım uygulamayı. Bir bakalım. Ee, birkaç tane oyun ekleyelim. Buna bastığım zaman bakın detay olarak neye basıyorsam onun detayını gösteriyor ve listin şöyle güzel bir özelliği var. Bu da yine Apple'ın tasarım e, rehberinin içerisinde olan bir şey. Eğer bir şeye bastığımda o ikinci bir detay ekrana gidecekse, ekstra bir şey yapacaksa Apple buraya bir tane böyle bir e, ileri oku koymamı istiyor. E, bu accessory icon deniyor buna. E, bu e, ya da detail closure deniyor. Tam hatırlamıyorum. E, buna bas buna basıldığında bir yere gideceğinin işaretini veriyor kullanıcıya. Bunu birçok kullanıcı belki fark etmiyor ama bu bilinç altında aslında çalışan, işleyen bir şey. E, bunu Macintosh'un içerisinde de görüyorsunuz. Mesela hani güzel bir bilgi olsun diye e, söyleyeyim. Mesela bir menü item'ının içerisinde e, ki yazının sonunda üç nokta varsa bu tuşa bastığınızda o işlem bitmiyor. İkincil bir adım var. Üçüncül bir adım var. Bundan sonra gelen anlamına geliyor. Eğer üç nokta yoksa o tuşa bastığınızda uygulama bir fonksiyon çalıştıracak, bir tepki verecek demek. E, dikkat ederseniz bunu e, Apple'ın şeylerinde görebilirsiniz. Mesela Erase All Content and Settings bize emin misin diye soruyor. Emin misin diye soracağı için ikinci bir e, seçenek olduğundan dolayı simülatörde e, oraya üç nokta koymuşlar. Böyle e, çok fark edilmeyen fakat e, bilinç altında anladığımız ufak tefek detaylar da mevcut. NavigationLink ve NavigationView dedik. Burada bu videoyu bitiriyorum. Burada biraz kısa bir video olduğunun farkındayım. Fakat bir sonraki videoda detay ekranını yaparken çok uzun ve derin konulara gireceğiz. O yüzden şimdilik NavigationView ve Navigation Link'ten bahsettikten sonra e, burada bitirmekte fayda var. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, e, paylaşmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. E, bir de o zil ikonuna basarsanız yeni videolardan haberdar olursunuz. E, bu serinin e, neredeyse yarısını tamamlamış olduk. E, İnşallah e, ilerleyen videolarda görüşmek üzere diyeyim. E, dinlediğiniz için teşekkür ederim.